Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bugün yeni bir kutu açılışıyla beraberiz. Aşağıda da görebileceğiniz gibi hemen şöyle ürünü getiriyorum. Omix X beş yüz bizlerle. Kutuyu zaten bir açıp içine bakacağız. Aynı zamanda incelemesinde de tabii ki özellikle bu merak ettiğimiz yeni yerli cihazın detaylarına bakacağız. En önemli şeylerden biri burada cihazı satarken yanında dört mikrofonlu Bluetooth kulaklık ve telefon kılıfı hediyeli diye söylemişler. Şöyle çevirerek bütün yazıyı da sizlere göstermiş olayım. Kutu gayet güzel duruyor. Siyah renkli bir kutu var ama ürün mavi. Burada Omix X beş yüz yazdığını görüyoruz. Burada Omix'in o X logosu yer alıyor. Şurada da hemen üstünde de dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı olduğunu göstermişler. Burada yine Omix yazısı, garanti bandımız. Burada da bir Omix yazısı var. Alt tarafta zaten e-mail'leri ve cihaz bilgileri var. Mavi renkli olarak gelmiş. Ama burada Assembled in Turkey diyor. Yani Türkiye'de üretime başlarlar mı diyorduk. İlk cihazdan itibaren Türkiye'de üretime başlamışlar. Bu cihazda yani ilk kutu açılışı olarak hani kutunun tasarımı en azından böyle klasik bildiğimiz cihazlar gibi olmuş ve hemen şuradan şu etiketin olduğu yerden keselim ve cihazın kendisine de bir bakalım. Tabii ki ben etkinlik alanında bir cihazı şöyle bir bakınma avantajı yakalamıştım ama burada sizlerle beraber kutu içeriğinden bu hediye için satın almak mı gerekiyor burada yazan, yoksa direkt içinden mi çıkacak, onu da hep beraber göreceğiz. Hemen açtım. Burada önemli detayları karşımızda görünüyor. Omix X beş yüz kırk sekiz megapiksellik yapay zekalı dörtlü bir kameramız var. on altı megapiksel önde delikli çentikli kameramız var ve bu kırk sekiz megapiksel daha önce farklı cihazlarda da gördüğümüz gibi kutuda şöyle dursun. yüz sekiz megapiksele arttırılan bir şekilde fotoğraf çekebiliyor. beş bin miliamper bataryamız, on sekiz wattlık hızlı şarj cihazımız, altı virgül altmış yedi inçlik Full H D Plus, iki bin dört yüze bin seksen piksel, yüzde doksan bir virgül dörtlük ekran oranlı bir ekranımız mevcut. Helio G sekseni kullanıyor. sekiz çekirdekli Hyper Engine ile beraber G serisinde zaten biliyoruz oyun konusunda iyi sonuçlar verebiliyor. Bunu da hep beraber göreceğiz. yüz yirmi sekiz gigabayt depolamamız, Omix U I versiyon on bir nokta bir ile beraber gelen Android on bir ve asistana özel dedike bir butonumuz da varmış. Hemen şunu da şuradan açabilirsem, çok yapışkanlı olmuş. Şöyle açayım. Zaten telefonda ben açmaya çalışırken açılıyor. Bu kenarda açılsın. Buradan şeye bakalım. Şuradaki şey de böyle hoş duruyor. Burada kılıfımız var. Demek ki kulaklıkta içinden çıkıyormuş. Güzel.
Bunlar güzel bakın. Yani kablosuz kendi seviyesindeki bir kulaklıkta çıkıyor. Daha denememiştim. Sağ olsunlar bizlere etkinlik alanında bir hediye etmişlerdi o kulaklığı. Burada daha <laughs> rahat deneriz. Hemen şöyle bir kullanım kılavuzumuz var. Burada bütün bilgiler yer alıyor. Şuraya bakıyorum. İmalatçı firma Özkanlar Elektronik İletişim A Ş olarak da geçiyor. Satıcı ve garanti veren de Omix Mobil Teknoloji A Ş imiş. Burada da zaten işte klasik sim kart girişleri ki gördüğümüz kadarıyla çift sim ve microSD kart da ayrıca alabiliyor. Burada temel özellikleri merak edenler için şuradan S A R değerini de söyleyeyim. sıfır virgül seksen beş watt bölü kilogram başta, bir virgül sıfır yetmiş, e, gerçi bu watt değildi. Vücuda temas halinde olduğunu da söyleyelim. Ben ezbereden watt dedim, tabii ki değil. Garanti belgemiz de burada var, imzalı kaşeli olarak. Bir adet ekran koruyucu da çıkıyor. Kulaklık için burada bir MixPods Pro versiyonu çıkıyormuş. Bunun bir de normal versiyonu da vardı. Sim kart iğnemiz, şeffaf bir kılıfımız. Bunlar güzel detaylar gerçekten. Buna sevindim. Şurada kulaklık petleri, hızlı şarj on sekiz wattlık, yine buradan teyit edelim. Evet, on iki volt bir buçuk amperlik şey de çıkıyor. Hızlı şarj diye de Omix logosunun üzerine koymuşlar. Çin'de üretilmiş bu şarj aleti. Bir adet kablomuz tip C. Bakın bu da güzel düşünülmüş. Üzerine yine logo ve yazılar koyulmuş. Bunu genellikle birkaç marka yapıyor sadece. Omix'in de yapmış olması güzel. Şuradan da kulaklığımızı çıkaralım. Yani toplam kutu içeriği aslında burada bayağı güzel arkadaşlar. Kılıf, ekran koruma, şarj aleti tabii ki, kablo ve T W S kablosuz olarak bir kulaklık petleri de yanında var. Şunları kenara alalım ve ben telefonu şöyle koyup isterseniz kurulum aşamasını hızlıca geçelim. Evet, biraz ortamı kararttık ki ekranı da daha güzel görelim. Kurulum tamamlandı. Tamamlanır tamamlanmaz MixPods kullanılabilir diye de söylüyor. Şöyle izin ver diyorum. Yetkilendirme de yapıyorum. Uygulamayı kullan ve şöyle kulaklıkları çıkarsam herhalde. Şöyle bir taktım kulağıma. Şurada bekleniyor diyor. Yine birçok cihazda gördüğümüz bu bağlanma şekli geliyor. Hemen bağlantıya geçiyorum. Diğer ayarlar diyerek buradan işte tek dokunma, çift dokunma, diğer ayarlamaları. Şurada equalizer ayarımız var. Bu çok güzel. En azından kulaklığa direkt equalizer olması. Buradan da E Q modu, yazılım güncellemesi vesaire ayarlayabiliriz. Şu an internete bağlı olmadığımız için yazılım güncellemesi varsa da şey olmaz. Buradan yine cihaz farklı farklı MixPods'ları ekleyebiliyoruz. Şimdi kulaklıkların zaten detaylı bir şekilde bunun incelemesinde kulaklıktan da tabii ki bahsedeceğim. Beraber bir anlatım olur. Şimdi baktığımızda burada direkt hatta şöyle ayarlara girelim. Telefon hakkında diyelim.
Ve gördüğünüz gibi Omix U I on bir virgül üçmüş hatta, artık güncellemesi de gelmiş. Google Asistan butonunu buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan medya işlevi de yapabilirmişiz. Yani oynatma, durdurma, buna iki kere basarak soldaki tuş, e, asistan butonu. Buna göre bir ayarlama yapabiliyoruz. Geri döndüğümde yüz tanıma, parmak izi. Hadi parmak izine de bakalım. Desen diyelim. Şöyle bir desen atayalım. Tamam, göster, önemli değil o şu an. Sadece test edeceğiz. Arkada tabii bunun parmak izi sensörü şöyle eklendi. Şöyle düzelteyim. Şimdi bir kapatıyorum. Evet. Yani zaten burada fiziksel olduğu için hızlıca görebiliyor. Bu arada arka tarafına da hep beraber bir bakalım. Burada Design by Omix Mobile diye, Assembled in Turkey diye de yazmışlar X beş yüz modeli için. Mavi rengi gerçekten şöyle güzel de görünüyor. Yani koyu maviden griye doğru giden bir şey var ama şöyle parmak izini az da olsa bırakıyor. Bir de şuradaki kılıfla beraber deneyelim nasıl olacak. Şöyle kolayca taktım kılıfı. İyi, çok kalınlıkta katmadı. Yani cihazda bir büyük bir değişiklik hissetmiyorum. Parmak izi boşluğu ve kamera boşluğu da yer alıyor burada. Şimdi tekrar çıkartıyorum ve şöyle şurayı tekrar açalım. Size şu ekrandan bahsedeyim arkadaşlar. Ekranımız altı virgül altmış yedi inç başta gösterdiği gibi ve I P S tabanlı Full H D Plus bir ekranımız mevcut. E, altmış hertz tazeleme hızı var, yani doksan ya da yüz yirmi burada yok. Yine şöyle bir kontrol edelim. Yanlış söylemiş de olmayalım. Duvar kağıdı yazı tipi bu. Evet, şey yok. doksan hertz gibi şeyler mevcut değil. yirmiye dokuz oranında bir ekranımız var. yüzde doksan bir virgül dörtlük ekran boyut oranını bizlere sağlıyor. Arka tarafa geldiğimizde kırk sekiz megapiksellik bir ana kameramız var. Söylediğim gibi yüz sekiz megapiksellik yapay zeka ile beraber yüz sekiz megapiksel modunda çekimler yapabiliyorsunuz. E I S desteği var, O I S yok. Aynı zamanda bir diğer yandan yüz on beş dereceye kadar da geniş açılı çekimler yapabiliyor bu arkadaş. bin seksen p otuz F P S video çekebiliyor ve ikinci ve üçüncü, dördüncü arka kameraya baktığımızda bir tanesi işte beş megapiksellik yüz on beş derecelik açıyla çekebilen, bir diğer yandan iki megapiksellik f iki nokta dörtlük bir özelliğimiz var. Bir de bir tane daha iki megapiksellik makro sensörümüz yer alıyor. Önde de on altı megapiksellik bir kameramız var. Ha, burada çocuk moduna girmişim. Şöyle çıkış yapalım. Kamera arayüzüne de baktığımızda şöyle uygulamayı kullanırken diyelim. Gördüğünüz gibi yapay zeka buradan ayarlanıyor. Şurada yüz sekiz megapiksellik modumuz var. Burada e, çoklama yaparak çok daha iyi şey yapabiliyor. Portre, fotoğraf, video. Videoda zaten Full H D dedik. Gece modumuz var. Şöyle A I yüksek. Pro modumuz var. Pro modda neleri ayarlatıyor? Manuel fokus ayarı. Burada direkt pozlama ayarlarımız. Birçok I S O, beyaz dengesi, bir, birçok şeyi veriyor. Bunlarla da bakarız. Burada da e, makro, barkod tarama, GIF oluşturma, panorama, ağır çekimi, hızlı çekim modları var. Yani aradığımız aslında Birçok modu da burada bizlere sağlayabiliyor bu arkadaşımız. İşin güç tarafına geldiğimizde başta söylediğim gibi Helio G seksen ile beraber geliyor bu arkadaş. Mali G elli iki grafik işlem birimi ile beraber de oyun uygulama performanslarında bizlere yardımcı olacak. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı mevcut bu arkadaşta. Özellikle dört gigabayt bence temel bazda yeterli ama zaten incelemesinde dört gigabaytın yeterli ya da yetersiz olmasını da hep beraber tabii ki göreceğiz. Bu arada burada Mixo diye de bir uygulamamız var. Bu da aslında bizim Ersin abiyle çektiğimiz videoda söylediğimiz gibi ekstradan, tabii ki şimdi hesap falan girmem lazım. Omix ailesindeki Mixo olarak geçen Omix'in işte akıllı e, süpürgesi olsun, e, prizleri olsun, bu uygulama üzerinden hepsini kullanabileceksiniz. Oldukça basit olduklarını da söylüyorlar. Onu da deneme imkanımız olursa tabii ki sizlere bunu aktarmış oluruz. Meraklısı için F M radyo desteği de var. Direkt buradan, ha tamam, kulaklık istiyor. Bir kablolu kulaklık kullanın diyor. Şimdi şöyle bir dezavantaj oluyor. Kablosuz kulaklık vermeleri çok güzel ama anten olarak kullanabilecek bir kablolu kulaklığımız yok. Bu arada burada da üç buçuk milimetrelik kulaklık girişinin olduğunu söyleyelim. Hoparlörümüz, mikrofonumuz üst tarafta ekstra bir mikrofon, sol tarafta sim kart iğnesi ve bu asistan için özel butonumuz var. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Sağ tarafta da e, ses açma kısmı tuşu ve güç tuşu var. Ses açma kısmı derken benim de sesim o anlık bir <laughs> kısıldı. E, bunun dışında tabii ki beş bin miliamper bataryayı da on sekiz wattla şarj edebildiğimiz bir cihazdan bahsediyoruz. dört buçuk G desteği tabii ki var. E, bunun dışında da tabii ki sunduğu bütün özellikleri de sizlere incelemede aktaracağız. Yani ilk aşamada tasarım güzel, ağırlık hiç fena değil. Yani iki yüz grama varmayan bir ağırlığı vardı. E, hemen kontrol edeyim. E, yüz doksan dokuz gram, evet, tam sınırda bir ağırlık mevcut ve sekiz nokta dokuz milimetrelikte bir inceliğimiz var. Evet, yan taraflar da bu arada plastik, alüminyum mu diye kontrol etmiştim. Ama genel hatlarıyla şu anda ilk aşama için benim hoşuma gitti. Ama tabii ki bunların hepsiyle beraber neler sunduğunu göreceğiz. En azından hoş gelmiş diyelim Omix'e ve ilerleyen dönemlerde hem X beş yüz için, sonrasında belki X üç yüz de gelir. Sonra diğer ürünler de belki gelirse hepsini ekosistem olarak anlatırız. Ee, belki dediğimiz gibi markalar sonuna da Muzaffer Bey gelirse sizin de ekstradan markaya sormak istedikleriniz şeyleri aktarmış olacaktır eminim diye de söylemiş olayım. Şimdilik benden bu kadar. X beş yüze ilk bir bakışımızı yapıp e, deneyimlemiş olduk. X beş yüz ile alakalı sormak istediğiniz, ekstradan eklemek istedikleriniz bir şey varsa, şu nasıl, bu oluyor mu vesaire, zaten oyun testi falan da tabii ki incelememizde olacak diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.